<laughs> Işığı kapatıp açtım. Arkadan bir ışığı kapatıp açtım. Sizi korkutmak için ışığı kapatıp açtım. Şimdi bekleyin, giyip geliyorum. Sakin ol canım. Bekleyin. Arkadaşlar. Hmm, yirmi saniye. yirmi saniyede hemencik buradayım. üç, iki, bir. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Uçuk. Allah. Hi guys. Ne haber? Ben geldim. Ben geldim. Şimdi devamı için havalı bir giriş yapıyorum. üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam. Gel. Geliyorum. Ve <laughs> kendine sinirlen. Arada siz kendinize sinirleniyor musunuz? Ben arada kendime sinirleniyorum. Yemin ederim. Güzel oldu mu? Şimdi makyaj yapacağız. Bir daha mı yapayım? Aa, yeri bozdum ama. Yeri bozdum. Aa, Twink, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Buradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Tamam, tekrar yapıyorum. Sonra da makyaj yapmaya geçelim artık. Video çekeceğim, video. Video çekeceğim, şey gidiyor, ışık gidiyor. Eee, ey. Ay, kapatamadım. üç, iki, bir.
Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. Şimdi gidiyoruz buradan. İlk önce tripodu almaya. Çünkü orada ışık gerekiyor bize birazcık. Damla kurşunu. Benim, beni gerçekten e, tam bir buçuk yıl boyunca hiç asla bırakmayan canım tripodum. Eve ilk çıktığım zaman almıştım arkadaşlar bunu. Ve beni hiç bırakmadı biliyor musunuz? Hiç bozulmadı ama birazdan